Asgari ücret çok düşük ama bugün 1,5 asgari ücret olsa 33 bin lira. Emekliler AK Parti gelmeden önce bir en düşük emekli maaşıyla 8 çeyrek altın alıyorlardı. Bugünkü parayla 88 bin lira. Bugün emeklileri 16 bin liraya mahkum ettiler. Yine asgari ücretliler AK Parti öncesi 7 çeyrek altın alıyorlardı bir aylık maaşla. Şimdi 2 çeyrek altını zor alıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin asgari ücretle ilgili teklifi bu sene 39. Bir emekli dedim ki geçen sene diyorduk ki 30 altında yokuz, yapmadılar altında ezildik. Bu sene ne diyelim dedim. Emeklinin birisi şöyle söyledi. Yalana dolana tokuz, asgari ücret olmalı 39. 39 bin lira asgari ücret için asgari ücreti ödeyen firmalara, sektör ve çalıştırdığı işçiye göre en azına 5100 lira, en çoğuna örneğin yanında bir kişi, iki kişi, beş kişi, 10 kişiye kadar çalıştıran küçük esnafa ve özellikle tekstil sektörüne 10.540 lira sosyal güvenlik teşviği öneriyoruz. Bu ne demek? Yani 28 bin lira yapacak Tayyip Bey asgari ücreti, bir yıl ellemeyecek. Artık asgari ücretli yeni bir sosyal patlamanın eşiğine gelecek, perişan olacak. Bunun için diyoruz ki 39 bin lira yapın, aradaki 10 bin liralık farkı sosyal güvenlik destekleme priminden karşılayın. Bunun hesabı kitabını çıkardık. Gayet makul, yapıcı önerimizi kanun teklifi olarak sunduk. Gören hak veriyor ama haktır ama yoktur diyor. Kime var? Vallahi 40 haramilere var. Beşli çeteye var. Yandaşlara var. Tayyip Bey'in sevdiği zenginlere var. Bize gelince yok. Buradan açıkça sesleniyoruz. 39 bin lira asgari ücret istiyoruz. Ayrıca emeklilerin 16 bin lira sefalet maaşına itiraz ediyoruz. En düşük emekli maaşının da bir asgari ücret olması gerektiğini savunuyoruz.